Selamun aleyküm. League of Eğlence kanalına hoş geldin. Ben Mehmet Ali. Pist tanıtımı serimin 20 bölümüyle daha karşındayım. Bugün 2020 oyununda değilim. Mecburen 2011'in oyunundayım. Neden 2011 oyundayım? Ekranda da gördüğün üzere bugün İstanbul'dayız. Kendi pistimizi tanıtacağım bugün. Fazla sözü uzatmaya gerek yok. 2011 DHL Türkiye Grand Prix'sine hemen zıplıyoruz. Ve ekranımız gözüktü. Formula 1 2011 DHL Türkiye Grand Prix. Bakın 9 sene öncenin oyunundan bahsediyoruz. 9 sene öncesine pisti ne kadar güzel işlemişler. Burada hem A'dan Z'ye anlatmaya çalışacağım pisti ve eski bir yarışçı olarak Sergio Perez'i seçtik. Şu anda Red Bull'a transfer oldu. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Bahreyn videosuna söylemiştim. Onu da kartlara koyuyorum. Ona da bakmadıysan bakabilirsin. Bahreyn videosunda demiştim ki yani bu adam ben Red Bull'a geçmesini istiyorum. Birkaç senedir Racing Point'teydi ve hak ettiği yerde Verstappen'in yanında 2021'de boy gösterecek. Şöyle lütfen şöyle bir araca bakıyoruz etrafımıza. Eski düzen daha doğrusu. Şimdi yeni oyunda daha doğrusu olmadığı için pistimiz yani 9 senedir ilk defa yapıldığı için bir de sonradan takvime eklendiği için 2011'in oyunda oynamak zorunda kalacağız. Şimdi İstanbul Parkı genel hatlarıyla hem anlatmaya çalışacağım hem de yani o zaman Red Bull'un, Ferrari'nin güçlü olduğu zamanlar, hani daha McLaren, Mercedes'in daha güçlü olduğu zamanlardı. Alt takımdan birisi çekişmeli bir yarış oynamaya çalışacağım. İnşallah düzgün bir yarış yapabilirim diyor ve go to race diyerek bizi pitten çıkarmalarını istiyorum. Hadi bakalım, pit çıkış ver. Ve eski efsaneler ekranda. Jenson Button pole pozisyonunda, Kobayashi 11. ve biz 14. başlayacağız. Zor bir pozisyondan başlayacağız ve zorluğumuz da şu anda daha yüksek. 5 kırmızı ışığı bekliyoruz şu anda. İlk turda pisti tanıtmayacağım bu arada. Şu öndeki trafikten kurtulup rahatlayıp ondan sonra pist tanıtımına geçeceğim.
Lights out and away we go.
Onun için ilk tur tamamıyla yarışa odaklanacağım. Oo, trafiği çok iyi geçtik ve önümüzde Felipe Massa, Sebastian Vettel, Altweld, Nico Rosberg. Herkes önümüzde şu anda. Hadi bakalım. Oo, bir fren de bana "He brake tested me." Sebastian Vettel'in sözü aklıma geldi. Aga herkes Sebastian Vettel'in acısını çıkartıyorsunuz bana. Bir overtake'lerle yapıyoruz. Şu anda Felipe Massa önümüze geçti. Hadi bakalım. Şu öndeki trafiği kaçırmamam gerekecek. Felipe Massa'nın arkasına yapıştık şu anda. 8. viraja doğru tırmanıyoruz.
Biraz bize 8. virajda fark açtılar. Enerji kullanıp onları yakalamaya çalışacağım şu anda. Önümüzdeki trafik zirve trafiği ama ben bu trafiği kaybedersem ben bu yarışı kaybederim. Onun için burada enerjimizi kullanacağız. Ve Verstappen'in spin attığı 11. viraj ve arka düzlükteyiz.
Because Sergio Perez didn't get out of that little chicane very well at all, and Verstappen is hot on his tail, and Perez keeps ahead by a metre through turn 11, and Verstappen goes wide and spins as well.
Oh, it's going round.
He got caught up behind the rear wing of Sergio Perez, and that has proved very costly indeed. He's avoided the barriers.
Şimdi son virajları da dönmek suretiyle ben pisti tanıtmaya başlayabilirim. Felipe Massa'yı çok güzel içeriden alarak geçtik ve Fernando Alonso'yu da Allah götüne bindirdik adamın. Ama sıkıntı yok. Ve 14. başlayıp 5. ilk turu bitirerek ilk turumuzu bu şekilde tamamlıyoruz.
You've taken fifth.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Sebastian Vettel'in arkasındayız şu anda. Sebastian Vettel'i geçebilecek miyiz? Sebastian Vettel'i geçebilecek miyiz? Dur bakalım. Belki bir trafikte onları yakalarım. İyice yaklaştı. Çok iyi ve dışarıda kalarak doğru pozisyon. Doğru pozisyon ama virajı dışarıdan aldık ve Vettel yeniden yakama yapıştı. Hadi bakalım. Ve virajı içeriden alarak Vettel'i geçiyorum. 8. viraja tırmanıyoruz.
Brilliant overtake. Now push.
Hadi bakalım. Sebastian Vettel şu anda sağıma demişim, soluma yanaşıp beni geçmeye çalıştı ama ben doğru yerde durduğum için virajı apex noktası dediğimiz doğru noktadan aldığım için hiçbir şey yapamadı ve 11. viraja geldik. Şöyle arka düzlükteyiz. Enerjimizi kullanalım biraz. Şimdi Lewis Hamilton'la aramda 2,5 saniyelik bir fark var ama kapatabiliriz de kapatıyoruz da bence. Hadi bakalım, Lewis Hamilton'ı geçeceğiz. Şimdi hazır trafik rahatlamışken ben pisti tanıtmaya başlayayım. Şimdi sevgili kardeşim, değerli büyüğüm.
DRS is now enabled.
DRS de açıldı diye anons geldi. Şimdi start düzlüğümüzden sonra bir sola doğru bu şekilde ilk virajımız, tamam mı? Sonra buradan sağa doğru yokuş tırmanmak suretiyle hızlanıyoruz. İkinci virajımız bu şekilde. Sonra üçüncü ile dördüncü virajımız biz zigzag yapıyoruz. Şöyle bir sol, 3 burası. Bir de sağ. Burası biraz daha dik. 4. Tamam mı? Burada da bir sol daha yapıyoruz. Burası 5. Virajları sayısını söylüyorum yani. Burası da 6. Allah, ne oluyor?
Şimdi burası da 7. virajımız. Burada bir 180 çekiyoruz.
You need to pick up the pace. The car behind's closing in.
Ve 8. viraja tırmanıyoruz. 8. virajımızı Allah dışarı taşmayalım. Kötü döndük ilk tarafını. 2. Şimdi 8. viraj dediğimiz bakın 4 parçadan oluşuyor. 4 parçadan oluştuğu için ve 4 parçayı dönerken boyuna çok kuvvetli bir G kuvveti uyguladığı için virajı alırken G kuvvetinden dolayı sürücüler çok sıkıntı yaşıyorlar. Bunun için boyun antrenmanları falan da yapılıyor. Bak ikinci sektörü kötü döndük. 0.81 saniye. Nereden baksan bir saniye kötü. Burası da 11. yarışımız ve son arka düzlüğümüz ve buradan 12, 13, 14 diyerek son düzlüğümüze yetişiyoruz. Şu Mark Webber'le Mark Webber pite girdi. Şimdi Mark Webber pitte, benim önümde kimler kaldı?
Remember to use DRS to gain a speed advantage if you need to get past someone.
Jenson Button'la Lewis Hamilton kaldı. Hadi bakalım. Zorlayalım şansımızı. Şimdi 8. virajımıza doğru tırmanıyoruz. Bakın 4 parçadan oluşuyor demiştim. Bak burası 1. Burası 2. Burası 3. Ve şurası da 4. Şimdi burası olduğu gibi hani sürekli sola doğru döndüğünüz için çok fena bir G kuvveti uygulanıyor vücudunuza. Ve vücuduna uygulanan G kuvveti de sürücülere çok zor anlar yaşattırıyor. Yani orayı yüksek hızla dönmek büyük cesaret ister. Ve Verstappen'in spin attığı 11. viraj ve arka düzlüğe geldik. Şu anda
Verstappen spun. Verstappen spun.
Sebastian Vettel bana yaklaşıyor ama ben doğru yerde durarak Sebastian Vettel'in beni geçmesine engel oldum. Ve Jenson Button'la Hamilton Reis'e yaklaşmaya çalışıyorum. Şimdi işin
Button should be due a tyre change within a couple of laps.
iyi tarafı mı diyeyim, kötü tarafı mı diyeyim, nasıl bir tarafı diyeyim.
The pit crew are ready for you at the end of this lap.
Bir daha pite girdi.
Pit this lap.
Jenson Button mı acaba, Lewis Hamilton mı girdi de? Lewis Hamilton pite girmiş.
You're keeping up with race pace.
Jenson Button şu anda önümüzde.
Keep pushing.
Şimdi iyi bir derece yapmamız lazım burada. Hani herkes pitini yapmışken bizim kesinlikle ve kesinlikle iyi bir
The car ahead is running on the prime tyre. We have an advantage here. You need to find some speed.
süreyle
The car behind is closing in.
arkamızdaki araba yaklaşıyormuş. İyi bir süreyle bu turu atmamız ve pite girmemiz gerekiyor. Çünkü box çağrısı geldi. Ben şurada mümkün mertebe enerjimi kullanacağım usta. Ve 11. virajımıza geldik.
You need to pit in this lap.
Box çağrısı geldi.
Şimdi Jenson Button'a o kadar yaklaştık ama şimdi hani bu yarışı doğru bir pit stratejisi yaptım mı acaba bilmiyorum. Bakacağız, anlayacağız. Hadi bakalım. Pit'e giriyoruz. Sauber ekibi bize düzgün bir pit çıkartırsa ne ala. Hadi bakalım. Sauber Team. Hadi bakalım, trafiği bekleme, trafiği bekleme. Çıkar beni.
Go, go now.
4.2 saniye. Çıktık.
Watch out for traffic as you rejoin the track.
Evet, bundan sonrası artık tamamıyla bizim marifetimize kalacak. Strateji falan artık bundan sonra boş. Şu anda Webber beni geçmeye çalışıyor ama ben doğru noktada durduğum için beni geçemedi. Pistin doğru noktasında her zaman durmak önemli. Sen yolunu kaybetme. Seni geçecek olan adam zaten solundan sağından geçeceği için doğru noktadan sapacaktır. Ve ondan mütevellit de seni geçmeye çalışayım derken virajı alamayacak. Bu şekilde sen de yerini muhafaza etmiş olacaksın. Sen yerini koru. Düzlüklerde geçmeye bak velhasıl insanlara. Hadi bakalım. Şimdi pite giren insanlar bir sürü var. Ben burada mümkün mertebe ne kadar farkı açarsam kar.
Kamui is pitting right now. Kamui's in the pits now.
Ve insanların pite girmesiyle direkt üçüncülüğe çıktık. Önümüzde Sebastian Vettel var. Arkamızda Lewis Hamilton var. Dişli rakiplerimiz var. Düzgün bir oynamamız, düzgün bir yarış yapmamız gerekecek. Ya şimdi yarış zorluğunu da açınca pist tanıtımını adam akıllı yapamıyorum. Niye? Çünkü kendimi yarışa veriyorum. Böyle bir çekişme ortamı var ortada.
We have a slight lead over Hamilton.
Ve bu güzel ortamı da mahvetmek istemiyorum. Oha! Adamlar ta nereye gitmiş? Adamlar arka düzlüğe yetişecek resmen ya. Ben daha 8. virajdayım. Bak en ufak bir hatamda adamlar affetmiyor. Direkt beni geçmeye yelteniyorlar. Overtake'e yelteniyorlar. Ne bu acele be? Ne bu hırs? Ve burada enerjimizi kullanmak suretiyle bak virajın doğru noktasına doğru yanaştım. Biraz hani adamın önünü kesmiş gibi de olduk. Ama ne oldu? Yerimi muhafaza ettim. Çünkü Hamilton Reis beni geçerse ben bir daha hayatta toplayamam burayı. Şimdi onun da DRS'si muhtemelen olmuş olacak. Jenson Button birinci şu anda. Sebastian Vettel ikinci ve şu anda biz üçüncüyüz. Üçüncülükle yarışımızı götürüyoruz. Adamlar ta nerede, ben neredeyim? Allah rızası için. Minimap'e bakıyorum. Minimap'ten takip ediyorum orayı.
Şimdi benim virajları döndüğüm noktalar yani doğru noktalar. Şimdi ben böyle virajları dönüyorum ki doğru noktalar olduğu için daha rahat virajlar alıyorum. Virajlardan sonrasında daha kolay hızlanıyorum. Ve bundan dolayı da adamlar beni geçmeye yeltense bile virajda doğru bir şekilde alamadığı için beni bir türlü geçemiyorlar. Sen virajları doğru yerde dur. Gerisi önemli değil. Geçecek olan geçmeye yeltensin seni yiyorsa. Bak mesela burada sağa sıfırlayacağız kendimizi. Sağa sıfırladıktan sonra şimdi benim solumdan geçmeye kalksa ben böyle düzgün bir şekilde kırıp önünü kesmiş olacağım.
Looks like one of the McLarens is about to pit.
Düzgün mantık.
Their crew are getting ready.
Şurada arka düzlükte enerjimizi biraz kullanalım. Bak yine solumdan hep beni geçmeye çalışıyorlar ama ben virajın doğru noktasını tuttuğum için hiçbir şey yapamıyorlar. Beni geçemiyorlar. Şimdi biri pit yapmış. Acaba tur bindirilen adamlardan biri mi yoksa Jenson Button'la Sebastian Vettel mi? Bakalım.
You've moved up to second place.
Aa, Mark Webber bir daha pit yapmış.
Push for the win.
Mark Webber halen arkamda şu anda ve Jenson Button sadece şu anda önümde. Jenson Button ve aramdaki fark da fazla değil. Yakalamamam meselesi. Hadi bakalım. Şu anda ikinciyiz. Biraz ben yarışa dalarak kafayı da karıştırmış da olabilirim. Yanlış yer sıralama eğer söylediysem de ekrana doğrusunu muhtemelen yazmışımdır.
Webber's just behind you. Try to build a gap.
8. viraja tırmanıyoruz. Biraz şöyle enerjiden kullanalım. Lan dışarı taştık. Allahu Ekber. Yanlış döndüm. Allah kahretmesin beni.
8. viraj. Here come. 8. viraj. Allah'ın taştı yukarı. Hayır.
Neyse neyse neyse. Tekerler çim oldu. Çim. Bak o zamandan düşünsen önceki senelerin oyununda yoldan dışarı taştığında çimle çıktığında çim tekere yapışıyor yani. Onun bile o zamandan düşünmüşler artık. Sen düşün yani. Ve şu anda arka düzlüğe düşüyoruz. Enerjiyi şöyle kökten basmak suretiyle bitiriyorum. Hadi bakalım. Jenson Button'a 5 saniyelik farkımız var. 5 saniye. Yakalayabilecek miyiz acaba onu? Çok zor. Anca bir daha pit yapması gerekiyor. Onu yakalayabilmem için. Çünkü ben çok bariz hatalar yapıyorum sürekli. 10. turdayız ve şu anda ikinciyiz. Jenson Button bize 5,5 saniye kadar bir fark açmış durumda. Bakalım bakalım. Muhtemelen yarışı ikinci bitireceğim. Ama yani o zamanlar Sauber için ikincilik gayet iyi bir sıralama.
Yalnız bana Jenson Button 10 saniyelik bir fark açmış durumda ve son tura geliyorum. Yani mümkünatı yok, ben bu yarışı kazanamam. Ama ikincilik de benim için gayet güzel bir sıralama. Yarışı bitirmek için. Ve son tura girdik.
You're putting a good distance between yourself and the car behind.
Yani Sauber o zamanların zirve takımı değildi. Yani başı çeken takımlarından birisi değildi. Ve Sergio Perez de yani o zaman için söylüyorum, yani Lewis Hamilton'la aynı derecede, yani derece demeyeyim de tecrübe olarak sene olarak yaklaşık süreye, seneye işte tecrübeye sahip insanlar. Ve yani şöyle düşünmek gerek. Sauber için ikincilik çok iyi bir sıralama. Yani mesela ben Michael Schumacher falan seçmiş olsaydım belki bir yarışı kazanabilirdim ama çekişme ortamı olması için böyle bir tercih yaptım. Ve bence de yani güzel bir yarış oldu en azından. Yani bayağı böyle birinci olacağım mı, kaçıncı bitireceğim falan hesabı böyle merak uyandıran bir yarış oldu. Velhasılı kelam yarışı ikinci bitireceğiz.
Up your pace, the car behind's catching you.
Jenson Button. Jenson Button şu anda yarışı aynen bitiriyor. Son düzlüğe yetişmiş ve biz de arkasından geliyoruz. Aynen Jenson Button şu anda bitirdi. Ve biz de arkasından hemen geliyoruz. Podyum sıralamamız Jenson Button, Sergio Perez ve Sebastian Vettel. Ve bu şekilde de yarışımızı bitiriyoruz. Boom! Sergio Perez ikinci oluyor. 1.29.248 ile en hızlı turumuz. Ve 12 sıra atladık, yani 14. başladık ve ikinci bitirdik.
Second place, brilliant driving, brilliant driving.
Ve pitten de tebriğimiz geldi. Brilliant Driving diye. Bak şöyle bakıyoruz. Jenson Button, Sergio Perez ve Sebastian Vettel. Bak Lewis Hamilton 4, Massa 5, Nico Rosberg aldı, Schumacher 7, Kobayashi, Petrov, Piumi, Maldonado, böyle Mark Webber'e bak sen. Allah 14.lüğe düşmüş. Gerisini zaten biliyoruz. Şöyle de continue diyoruz. Ve Sergio Perez ikincilik için seviniyor. Önünde Jenson Button. Jenson Button tabi seviniyor. Biz de birincimizin yanına gidiyoruz ve sarılıyoruz. Helal olsun Jenson Reis. 10 saniye fark açtın bana. 10 saniye. İnsaf insaf. Ve bu şekilde de yarışımı, videomu kapatmış oluyorum. Beğendiysen, hoşuna gittiyse ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan videoya parmak bırakıp kanala abone olmayı unutma. Haydi Allah'a emanet ol.